Kendi
Merhaba değerli dostlar. Çıldırım Meryem Köyü'ndeyiz.
Teten
kırk yıldır, kırk beş yıldır memleketine hasret olan insanlar bakın basmalığın üstüne uzandılar.
Ben dün demiştim
Teten toplayacağız.
Evet, birazdan teten toplatacağım.
çok özledik köyümüzü, memleketimizi.
Kurban olayım ben bizim köyümüze.
Kurban olurum toprağına, taşına, havasına,
Evet.
Suyuna.
suyuna. Bir başkadır bizim memleketimiz.
Memleketimiz kurban olalım.
Gelin gezin görün, bak hayran kalacaksınız.
Ellerinize sağlık, kesenize bereket.
Ay ay Allah Allah.
Evet, özlemi görüyorsunuz değerli dostlar.
İşimizi de yedik. Allah razı olsun.
Al, beni arabaya almayan almasın, umurumda değil.
Aynen, kokmuş olmaz.
Hiç sıkıntı değil yani. Kokuyorum diye kimse almayacak beni herhalde.
Aynen, almasınlar.
Hiç sıkıntı değil.
Evet değerli dostlar. Ee, memlekete memlekete hasret kalmışlar. Şöyle biraz e, galak, galağın dibine gelin.
Aa, size söz vermiştik Uğur Bey.
Kalan dibine de geçelim.
Teteni elleyecekti.
Teten toplayacaksınız.
Topluyorum bak.
Dur çayı.
Evet.
He.
Ama hem köyünü de tanı, tamam mı?
Sen sözünüzde durdum bak.
Evet.
Şahitsiniz.
Anam al tetene kurban olayım.
Ah.
Aha böyle. Ha, ha.
Bunu da söyleyeceğim. Teten toplamak bu.
Evet değerli dostlar.
Bunun dağdaki adı teten. Teten.
Muhteşem.
Evet. Galak galak yaptırıyoruz. Galak galak.
Görüyorsunuz. Ay ineklerimiz de orada. Buranın güzelliğine bakın bir ya. Nasıl güzel her yer.
Seboş gelsene buraya.
Nereye geleyim canım, tezeklerin içinde. Özledim ben bu tezekleri.
Bir tezek buralara hep basılacak.
Her şeyi özledim.
Evet, basma kesmek isteyen var mı? Basma kesmek.
Suna Hanım. Suna Hanım oraya bir şey olmuş. Gel bir şey düzelteyim. Çekmiyor herhalde.
Suna burada bir tane resmini çek, kurban oldum Sunacığım.
Evet değerli dostlar.
Çekiyor ha.
Evet, basmayı keserdik olurdu tezek. Aynen öyle Rehimlele. Rehimlele çok doğal yerlerdeyiz. İnsanlarımız çok özlemiş. Bu ablamız Sinop'ta hem, hemşire.
Hemşire.
kırk kırk beş senedir memleketine gelmemiş. Gelir gelmez basmanın üzerine uzandı. Evet, tezeklerle haşır neşir şu an.
Peki bu ablamız da kendini kaybetti.
Çok özledim.
Evet, bu ablamız da kendisini kaybetti.
Ne yapacağımı bilemiyorum. Ne kadar güzel.
Seni buluruz. Nerede buluruz? Google'da buluruz.
Google'da bulurum.
Evet, Google'da arayıp bulacağız.
Gerçekten çok güzel. Gel.
Uğur Bey bunu hemen sayfanızdan bakıyorum hemen.
Evet.
Hemen bakıyorum. Teşekkür ederim ya. Çok sağ ol Uğur Bey.
Evet, doğallık işte bu. Değerli dostlar, gezimizin bu bölümü Çıldırım Meryem Köyü'nde. Ee, Bize ev sahipliği yapan Suna Hanım'a teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Ee,
Bize onur verdiniz. Çok mutlu olduk. Ee, böyle kalabalık arkadaşlarımızı burada ağırlamak bize onur verdi tabii ki. Allah razı olsun geldiğiniz için. Misafir kısmetiyle gelir. Pişilerimizi yedik. Ee, ne diyelim? Çok mutlu olduk.
evet, e, burada bir soframız var. Olsun.
Gerçek pişimiz var. Buyurun gelin, çıkın çıkın gelin, çıkın çıkın gelin.
Evet. Ev sahibimiz.
Hoş geldiniz.
Emeklerine sağlık.
Afiyet olsun.
Emeklerine sağlık.
Ankara'ya selamlar.
Ablamın oğlu yeğenim.
Evet.
Duyunca geldiğimizi aradı, sordu, geldi, ilgilendi. Eşi de pişiyi pişiren e, arkadaş, gelinimiz.
Evet.
Yengemle birlikte Allah razı olsun.
Helal olsun.
Hatta çocuğunu da kızını da almış orada hizmet etsin diye.
Evet.
Tamam ablam, biz şey yaparız. Siz zahmet etmeyin.
Ellerinize sağlık, sofranıza bereket. Ee, bakın burada çok güzel peynirler vardı. Hepsini bitirdik. Sanki açlıktan çıkmıştık.
Vallahi öyle oldu.
Evet.
Nihat'ınkini geceye verdik.
Şöyle pişimiz. Az kaldırır mısınız peynirlere bakalım.
Evet, pişimiz efendim, bu çeçil e, peynirimiz e, uyumlu bir çift. Vişne ile e, bitter çikolata gibi düşünebilirsiniz bunu.
Evet. Değerli dostlar. Ee, Çıldırım Meryem Köyü'ndeyiz. Korkut sülalesi bizi e, misafir etti. Keselerine bereket. Sofralarına bereket. Töyüklerimiz, cücelerimiz, hamsı var burada. Evet, duygu ve düşüncelerinizi aktarabilir misiniz?
Ben kendi adıma söyleyeyim, o kadar güzel ki çocukluğuma gittim. Uşaqlığımı yaşıyorum. Toyuq var, cüce var, bilik var, hindi var, gaz var, var ki var, it var. İte yal yaptım aklıma geldi. Bir
İte yal yapmayı özledim bacı, Türk'üm.
e, bir itimiz var idi, adı Aloş'uydu.
He.
Çıkıyordum, onunla beraber çıkıyordum ya, elimde de kaynar su. Aloş, Aloş, Aloş diye bağırıyordum. Aloş geliyordu.
Evet.
E, yalını yiyordu.
Kaz bilikleri görüyorsunuz.
Evet, bunlar bilik.
Evet. Bilik. Evet, sizin duygular.
Yeni öğreniyorum bilik olduklarını.
Onun adı bilik.
Duygularınızı alalım.
Emeklerine sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Son ablam duygularını alayım.
Ben henüz pişiriyorum.
Pişi yemekleri.
<laughs> Ablam duygularını alayım.
Duygularımız, duygularımız hatta tavan yaptı, tavan. Yani bundan büyük <laughs> köylü çocukluğumuzu yaşadık. Anılarımızı yaşadık. Eğlendik, güldük, oynadık.
İki gün sonra zurnanı zor
Evet ablam.
Ben ilk defa geldim bir köye.
dedi. <laughs>
Köy hayatını gördüm.
Evet.
Ev sahibine de teşekkür ederim. Hepsi birbirinden güzeldi.
Evet.
Evet.
Ev sahibine.
Değerli dostlar, bu itimiz, bunlar gazlarımız. Nerede? Basmalığın üstünde. Bunlar kışın lezzet olacak. Evet. Ardahan'ın Çıldır ilçesinin Meryem köyündeyiz. Doğa harikası. Bugün şansımıza hava da çok güzeldi. Şöyle geliyorum. Hindilerimizi göstereyim. Evet. Evet, hindimiz bile. Evet, horozlarımız, töyüklerimiz. Burası bostan. Burası bostan. Fazla basmayalım üstüne. Evet değerli dostlar. Kars, Ardahan, Iğdır gezimiz e, bütün ihtişamıyla devam ediyor. E, lütfen tatillerimizi memleketimize ayıralım. Güzelliklerimize güzellik katalım. Evet. İçeri girelim. Bir de emektarlarımızı çekelim. Şöyle pişi pişiren ablalarımız vardı.
Danalar neredeydi danalar?
Danalar arka tarafta. Birazdan mal gelecek. Birazdan mal gelecek. Evet şöyle. Suna abla, pardon çok özür diliyorum. Görünüyor mu efendim? Görünüyor mu?
Efendim görünüyor, şu an pişi yapıyorum ben burada.
Evet.
Şöyle, evet şöyle.
Allah razı olsun. Yani kesenize bereket. Gerçekten Allah razı olsun. Çok güzeldi.
Evet değerli dostlar.
Şeyde fotoğrafını
Neredeyiz? Köydeyiz. Çıldır'ın Meryem köyündeyiz. Korkut ailesinin evindeyiz. Bizleri misafir ettiler. Allah razı olsun. Ha geldi. Geldi.
Çok değişik pişi.
Evet şimdi evet pişiyi nasıl yapıyoruz Canan Hanım?
Evet şöyle. Önce açıyoruz. Açtık şimdi. Evet şimdi ne yapıyoruz? Şimdi. Kızarmış yağ koyuyoruz. Görünüyor muyuz şu anda?
Evet.
Dehşet pişi.